Evet, bugün Five Nights at Freddy's oynayacağım. Az önce Among Us oynadım ve onun da videosunu çektim. Şimdi Five Nights at Freddy's oynayacağım. Hemen şurada hileleri kapatıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Dördüncü gece. Bu gece çok ölecekmişim hissi geliyor. Ay. Fred. Ha, Fred burada, tamam.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen. Uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's, it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Ne oluyor lan? Telefondan geldi bu arada o ses. O telefonda konuşan elemana Phone Guy, Phone Guy diyorlar galiba ya. Öyle duydum. Kameraya sadece Foxy ve Freddy hareket etmesin diye bakıyorum bu arada. Az önce annem aradı. Ve kameraya bakamadığım için de Foxy ve Freddy hareket etti. Freddy nerede, ağlayacağım. Ha, Freddy şurada.
Hayır. Ben geçtim. Geçtim vallahi geçtim ben. Saat altı olsun. Lütfen. Evet, evet. Yuhu. Evet. Evet, beşinci geceyi de oynayacağım. Dördüncü gece sanımdan daha kolaydı yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Animatronikçe mi konuşuyorsun hani? Ay git. Ay Foxy. Ay. Ne oluyor lan? Ölemem şimdi. Ölemem.
Lütfen şarjdan gitmeyeyim. Lütfen şarjdan gitmeyeyim. Lütfen saat altı olsun. Lütfen saat altı olsun. Lütfen saat altı olsun. Lütfen saat altı olsun. Lütfen. Lütfen saat altı olsun. Gittim değil mi? Şarjdan gittim. <gasps> Evet. Geçtim. Geçtim. Beşinci ve dördüncü gece. Aa. Beş geceyi de bitirdim. Yüze, yüz yirmi dolar mı alıyorum lan ben? yüz yirmi dolar çalışılmaz bu arada burada. Ben çalışmazdım yani. Bu arada dördüncü ve beşinci gece diğer e, gecelerden daha az stresli geçti. Kolay yani. Şunu şey yapayım. Altıncı gece. Altıncı geceyi de oynayacağım. Sonra zaten oyun bitmiş oluyor tamamen. Ay. Ay. Foxy gelecek bu arada. Foxy gelecek ya Foxy'den ya da şarjdan gideceğim. Ay. Ay.
Ah. Oh! It's me. Heh, geri döndü. Orada az önce söyleyemedim. Hani "It's me" yazdı ya Foxy'nin tabelasında. İşte o çok nadir oluyormuş. Şarjdan gittim değil mi? Şarjdan gittim. Altı olsun lütfen, altı olsun. Ne oluyor lan şu an? Lütfen altı ol. Lütfen altı ol. Lütfen altı ol. Lütfen altı ol. Lütfen. Evet! Evet! Geçtim. Geçtim. Oyunu bitirdim. Oyunu tamamen bitirdim. Oyunu bitirdim. Vallahi oyunu bitirdim. Custom Night'ı da e, başka bir gün oynarım. Başka bir zaman oynarım. Bugün yani bu videoda tam üç tane üç tane geceyi hiç ölmeden bitirdim. Tekte. Bay bay.